Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, e, bugünkü dersimizde metinde anlam konusu başlığı altında başlık konusu ile ilgili testler çözeceğiz. Şimdi metinde başlık deyince aklımıza ne gelecek? Metin konusundan hareketle seçilmiş ve metni en iyi anlatan sözlerdir. Yani metni özetleyen sözcük ya da sözcük grupları da diyebiliriz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Bu metne aşağıdaki başlıklardan hangisi uygun değildir? Bu tür sorular da çıkabilir. Hangisi başlık olarak daha uygundur ya da uygun değildir şeklinde soru tipleriyle karşılaşabilirsiniz. İnci kitap okumayı çok severdi ve her gece yatmadan önce mutlaka kitap okurdu. Geçen gece de yatmadan önce elini yüzünü yıkadı, dişlerini fırçaladı, annesine iyi geceler dedikten sonra odasına gitti. Arkadaşlarının doğum gününde kendisine hediye ettiği kitabı aldı ve yatağına girdi. Kitabın ilginç bir ismi vardı. Harfler Ülkesi. Bu bir masal kitabıydı. İnci heyecanla kitabı okumaya başladı. Şimdi hangisi uygun değildir derken Harfler Ülkesi olur mu? Tabii ki olur. Her gece okuyorum. Güzel, okulu olur. Ee, Harfler Ülkesi bir masal kitabı olduğu için masal kitabı başlığı da olur. Canım Annem başlığı bu metne uygun bir başlık değildir. Cevabımız D diyoruz. İkinci sorumuz, bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Yani birinci sorunun tam tersi. O uygun değildi diyor. Bu da en uygun başlık hangisidir diye soruyor. Sevgi, özveri, saygı, katlanmak, anlayış ve benzeri pek çok duygunun kesişimidir. Bu duygulardan biri ya da birkaçı eksik olduğunda egzozu tıkanmış araba gibi teklersiniz. Zaman zaman karmaşık duygular yaşamayacak değilsiniz. Ama bu karmaşık duygular sizi hiçbir zaman sıkıntıya düşürecek boyutlarda olmamalıdır. İçinde bulunduğunuz bu zor durumdan kurtulmak, sevgiyi oluşturan diğer duyguların büyüklüğüne bağlıdır. Bu parçaya getirebilecek en uygun başlık, sevginin barındırdığı duygular olabilir. Sevgi ve saygı, sevginin anlamı, insanlar. Evet, genel olarak baktığımızda e, metni en iyi anlatan sözcük grubu sevginin barındırdığı duygular olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı diyeceğiz. Diğer bir sorumuzda bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Hemen metnimizi okuyoruz. Dilimiz Cumhuriyet'in ilanından önce uzun süre Arapça ve Farsçanın etkilerini taşımıştır. Tanzimat ve Meşrutiyet hareketleriyle de Batı'yı taklit etmiştir. Böylece ana dilimiz üzerinde Batı dillerin etkisi başlamıştır. Bu etki bugün de sürmektedir. Ne var ki ana dilimizi yabancı etkilerden kurtarmak, çağdaş bir bilim ve sanat dili durumuna getirmek için büyük çabalar harcanmıştır. Şu bir gerçek ki dilin ulusal ve uygar olması, onu kullanan sanatçıların, aydınların, bilim insanlarının bilinçli ve titiz gayretleriyle mümkündür. Hemen bakalım, yabancı dilde eğitimin zorluğu olamaz. Yabancı diller ve Türkçe olabilir. Kültür arası etkileşim önemi olamaz. Türkçenin yabancı dillere etkisi olamaz. En uygun başlık hangisi olabilir? Yabancı diller ve Türkçe. Yani metnin genelini kapsayıcı, e, yani metni en iyi anlatan başlık yabancı diller ve Türkçe olacak.
Diğer sorumuzda yukarıdaki şiirlere getirilebilecek ortak başlık aşağıdakilerden hangisidir? Birinci şiirimiz Uçan kuşun kanadında, akarsuyun muradında, türküler söyleyen dilim, Türkçem benim sevgilim. İkinci şiirimiz Bugün gibi hatırımda, ilk gün, ilk ders, ilk gece, şiirler yazmak için öğrendiğim güzel Türkçe. Yani iki şiirde de Türkçeden bahsettiği için e, ortak başlığımız Türkçe, Türkü, Türkü, Türkçem, şiirler ve Türkçe, ilk dersim Türkçe hangisi olacaktır? A şıkkı Türkçe olacaktır. İki şiirin ortak başlığı. Diğer bir sorumuz bu paragrafta getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Roman ile sinema arasında okuyucu ve seyirci bakımından farklılık vardır. Roman okuyucuyu esere nüfuz edebilmek için bir zihni çaba, aktif bir yoğunlaşma, hayal dünyasını harekete geçirme ile karşı karşıyadır. Bazı romanlara nüfuz edebilmek okuyucunun bütün çabasına rağmen mümkün olmayabilir. Fakat sinemada durum böyle değildir. İzleyici sinemada beyaz perdeye bakma ve filme yoğunlaşma dışında herhangi bir aktivitede bulunmaz. Burada genel olarak baktığımızda ne olacak? Roman ve sinemanın farkından bahsetmiş. Dolayısıyla şıklarımıza göz gezdirdiğimizde D şıkkında roman ve sinemanın farkı olduğunu görüyoruz ve paragrafa getirilebilecek en uygun başlığında roman ve sinemanın farkı olduğunu görüyoruz. Evet. Bir başka sorumuz, deprem öldürmez tedbirsizlik öldürür başlığı aşağıdaki metinlerin hangisine için en uygundur? Hemen şıklarımızı değerlendirelim. Deprem tektonik plakaların, plakların hareketleri sonucu yer kabuğunun altında biriken gerilme enerjisinin aniden boşalmasıdır. Depremler genel olarak tektonik plak hareketleri, yanardağ patlaması, heyelanlar gibi sebeplerde meydana gelir. Ülkemizin yüzde doksan üçü deprem kuşağı üzerinde bulunmaktadır. Şimdi deprem hakkında bilgi verilmiş. Ee, nasıl oluştuğuyla hakkında bilgi verilmiş ama tedbirsizlikle ilgili herhangi bir şeyden bahsetmediği için A şıkkı olamaz. Türkiye, Alp Himalaya veya Akdeniz çevresi deprem kuşağı olarak adlandırılan ve her yıl dünyada meydana gelen depremlerin yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşinin oluştuğu bölgenin en tehlikeli kesiminde yer almaktadır. Jeolojik dönemler, tarihsel dönemler, aletsel güncel dönem deprem aktiviteleri incelendiğinde ülkemizde deprem tehlikesinin son derece yüksek olduğu açıkça görülmektedir. Burada da yine tedbirsizlikle ilgili herhangi bir şey yok. Bunu da eliyoruz. C şıkkına baktığımızda ülkemiz bir deprem ülkesi olmasına rağmen üzülerek söylemeliyiz ki depreme hazır değiliz. Hem bilimsel çalışma destek anlamında hem de toplumun aydınlatılması konusunda gereken önlemleri almış değiliz. Deprem hazırlamanın en önemli yolu depreme dayanıklı yapılar inşa etmekten geçiyor. Halen birçok Anadolu kentinde zemin etüdü çalışmalarına gereken önem verilmiyor. Kamu kurumlarında yeterli sayıda jeofizik mühendisi istihdam edilmiyor. Sonuçta birçok doğal afet olan deprem, bir doğal afet olan deprem bir ihmaller zinciriyle birleşince yıkıcı sonuçlar doğuruyor. Deprem öldürmez, tedbirsiz öldürür. Burada depremle ilgili herhangi bir e, tedbirin alınmadığıyla ilgili bilgilerden bahsedilmiş. Yani deprem öldürmez, tedbirsiz öldürür. C şıkkı için uygun bir başlık olduğunu görüyoruz. D'ye de şöyle bir göz gezdirdiğimizde burada e, tedbirle ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmiyor. E, nerelerde bölgelerin yıkıma yol açtığı ile ilgili bilgilerden bahsedilmiş. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı diyoruz.
Evet, diğer bir sorumuz bu metinde söz edilen kitabın adı için aşağıdakilerden hangisi en uygundur? Hemen bakalım. Üzerinde yaşadığımız dünya büyüleyici gerçekler ve istatistiklerle dolu. Michel Simons'ın kaleme aldığı nokta nokta etrafımızda olup biteni sayılar aracılığıyla anlamamızı sağlayarak detayları göz önüne seriyor. Buraya kadar zaten başlığı bulmuş olmamız lazım. Diğerlerini okumamıza gerek var mı? Hemen bakalım. Matematiğin gücü nedir ne değildir? Sayılarla dünya, keşifler ve kaşifler. Eğer daha bulamadık hocam derseniz devam edelim. Örneğin bir pulu yakaladığınızda sıfır tam onda bir kalori almış olduğunuzu biliyor muydunuz? Bir pulu yaladığınızda iki dakika boyunca kahkahayla gülerek üç buçuk kalori yakabileceğinizi. Ee, peki ya dünyadaki en sevilen içecek olan kahvenin her yıl ortalama dört yüz milyar fincan tüketildiğini? Bir kitap sizi etkileyici detaylar ve istatistikler arasında keyifli bir beyin jimnastiğine davet ediyor. Michel Simons'ın satırlarıyla ilginç bilgiler edinmeye hazır mısınız derken burada zaten şuraya kadar belirlediğim yukarıdaki kısımla ilgili sadece sayılarla dünya metninde söz edilen kitabın adı sayılarla dünya olacaktır. Yani en uygun başlık odur diyoruz. Diğer bir soruya geçtiğimizde aşağıdaki şiirlerin hangisinde başlığı anneme özlem olmalıdır? Hemen bakalım. Hangisinde hasret varsa direkt cevabımız o olacak. Anne öldü mü çocuk? Bahçenin en yalnız köşesinde. Elinde siyah bir çubuk, ağzına küçük bir leke. Çocuk öldü mü güneş? Simsiyah görünür gözüne. Elinde bir ip nereye? Bilmez bağlayacağını anne. Hem burada çocuğun yokluğu hem de annenin yokluğundan bahsedildiği için sadece anneme özlem olamaz. Bunu eliyoruz. Unuttum nasıldı annemin yüzü? Unuttum sesi nasıldı annemin? Gece bir örtü olsun anlardan. Kara yüreğime, yüreğime örtüneyim derken burada açıkça anneme özlem olduğunu görebiliyoruz. Burada dokuz ay koynunda gezdirdi beni, ne cefalar çekti, ne etti anam. Acı tatlı zahmetine katlandı, uçurdu yuvadan yürüttü anam. Burada anne özlemle ilgili herhangi bir duygudan bahsedilmemiş. Anne sana kim dedi yavrunu doğurmayı? Sanki karnında fazla yaramazlık mı ettim? Senden istemiyordum ne tacı ne sarayı, karnında yaşıyordum kafiydi saadetim. Burada da anneye özlemle ilgili herhangi bir şey yok. B şıkkında başlık anneye özlem daha uygundur diyoruz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Diğer bir sorumuz vasiyet başlığı aşağıdaki şiirlerin hangisi için uygun bir başlık olamaz? Hemen bakalım. Yalancı dünyaya konup göçenler ne söyleseler ne bir haber verirler, üzerinde türlü otlar bitenler ne söylerler ne bir haber verirler. Evet, burada ölümün sessizliğinden bahsedilmiş. Vasiyetle alakası yok. Cevabımız direkt A şıkkı. Emin olmak için diğer şıklara da bakalım. Dostlarım toplanın öldüğüm zaman riyayı bir günlük bir yana atın. Tutunuz tabutun bir kenarından bir derin çukura beni fırlatın. Burada vasiyet olduğunu direkt görüyoruz. Bütün insanları dostum bil, kardeşim bil kızım. Sevincin ürünüdür insan, nefretin değil kızım. Zulmün önünde dimdik tut onurunu, sevginin önüne eğil kızım. Evet, burada da vasiyet. Dinle, sana bir nasihat edeyim derken <laughs> diğer Mısraları okumamıza bile gerek yok. B, C ve D'de başlık olarak vasiyeti koyabilirken A'da ölümün sessizliği, ıssızlığı başlığını koymamız daha mantıklı olur diyoruz. Evet, diğer bir sorumuz metinde yola çıkıldığında bu röportajın başlığı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen bakalım. Aşağıdaki metin yazar Selim İleri ile yapılmış bir söyleşiden alınmıştır. Evet, iyi bir yazarımız. Bugünün romanlarıyla ilgili büyük endişem şu. İnsan acısı yok. yirminci yüzyılı hazırlayan James Joyce muydu, Virginia Woolf mu? Benim için asla Joy değildir. Joyce değildir. Çünkü acısını unutup biçime yenik düşmüştür. Virginia Woolf ise insan acısını olağanüstü bir şekilde yazmış, ona yepyeni bir boyut getirmiştir. Bizde şimdi yazılan romanlara bakın. Anlatılanlar kimsenin derdi değil. Sait Faik'in Tüneldeki Çocuğu gibi bir kitap yok. Yani burada genel olarak baktığımızda şıkları okumadan bile e, ne diyebiliriz? Edebiyat üzerinde e, bugünkü edebiyatımızın eleştirisi, o edebiyat üzerinde konuşmayla alakalı bir başlık daha uygun olur diyoruz. Selim İleri ile bugünkü edebiyatımız üzerine söyleşi olur. Selim İleri ile edebiyat yolculuğu üzerine söyleşi. Selim İleri bugün okuru üzerine. Selim İleri edebiyat ödüllerinin ölçüsü, bu hiç olmaz. Şimdi röportajın başlığı olarak e, bugünün romanı yani edebiyatı üzerinde e, yapılan e, bir eleştirisi var Selim İleri'nin. Dolayısıyla Selim İleri ile bugünkü edebiyatımız üzerine söyleşi en uygun başlık olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet, on birinci sorumuza gelmişiz. Bu şiir için en uygun başlık verilen ifadelerden hangisi olabilir? Hemen bakalım. Yılda bir kere çıldırır ağaçlar sevincinden. Rabbim ne güzel çıldırır. Yılda bir kez uzatır avuçlarını yaprak sevincinden titreyerek. Burada baharla alakalı bir durum söz konusu. Yaşama tutunmak, mevsimler gelip geçerken ağacı düşündürdükleri bahar ve biz. Evet, hemen başlığımızı bulduk. Bahar ve biz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı dört numaralı cevabımız olacak. Evet, on ikinci ve son sorumuza gelelim. Aşağıdaki metin bir kitabın arka kapağından alınmıştır. Buna göre kitabın adı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, genel olarak kitap aldığımızda arkasında kitabınla ilgili e, bilgiler vardır. O içerik hoşumuza gidiyorsa kitabı e, almak için o bilgiler bize yeterli oluyor. Bakalım kitabın arka kapağında neler yazıyor. Hayat sadece yola çıkmayı göze alanları kahramanlaştırır. Yıldırım aynı yere iki kere düşer mi? Düşer. İki kere de düşer, üç kere de. Yeter ki yağmurun altında durmaya cesaret et. Burada cesaretten bahsetmiş. Ee, Ha, sadece yola çıkmaya göze alanlar kahramanlaştırır. Buraları önemli. Unutmak aradığında seni arıyor. Yaşamın dümeni kendi elinde. Buna göre kitabın adı Kendine İyi Davran Güzel İnsan, Duygusal Zeka, Hayat Cesurları Torpil Geçer, Bilinçaltının Gücü. Genel olarak baktığımızda buradan bahseden e, Hayat Cesurlara Torpil Geçer kitabın adı olarak diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, bu testimiz de burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.